Hayırlı geceler arkadaşlar. Merhabalar. Evet, uzun bir aradan sonra hemen şöyle bir linkleri paylaşayım. Büyük ihtimal kimseye bildirim gitmeyecek. Çünkü günlük 3 tane video yayınladıktan sonra bildirimler gitmiyor diye biliyorum arkadaşlar. Telegram veya Tweet'te beni takip eden arkadaşlar bildirimleri direkt alabilir. Evet, uzun bir aradan sonra bayağıdır canlı yayın açmıyordum ama çok fazla soru var. Hani neden yükseliyoruz, ne için yükseliyoruz veya piyasalarda niye böyle bir durum oldu, her şey nasıl yükseliyor bir anda gibisinden. Hani bunlarla ilgili bir iki açıklama yapacağım. Aslında piyasada bu önemli bir durum. Yani her zaman karşınıza çıkabilecek bir durum değil. Hani bir tecrübe kazanılabilecek bir durum. Hoş geldiniz arkadaşlar bu arada. Kısa kısa videolar atacağım arkadaşlar. Telegram'da da paylaşacağım. YouTube'da olsun 3 dakikalık bildirim gelmeyebilir. Onun için anlık haberdar olabilmek için zaten var açıklamada Telegram grubum. Oraya katılabilirsiniz arkadaşlar. Zaten ben bugün Bitcoin ile ilgili oluşabilecek senaryoları bahsetmiştim. Ve gayet de başarılı bir şekilde gidiyor. 20.900 ile 21.000 arasında tabii ister istemez bir durum var. Ama bu senaryo 26.000'lere kadar bir formasyonu var. Hani hodulcular için bir şey demiyorum ama örnek veriyorum 19.000'den aldım, 21.000'de sattım. Kaç dolar kar ettim? 50 dolar. Gidip 50 dolarlık Bitcoin aldım. İsterse 26.000'e gitsin, isterse 100.000'e. Şimdi bunu yapan insanlar vardır. Alıp hodl bekleyenler vardır. Hani bu format tamamen farklı bir ortam. Çünkü buradan 26.000'e gitme bile durumu da var. Şimdi hemen linkleri paylaşayım arkadaşlar. Evet. Bu arada aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz. Şu anda altcoin bakmayacağım, onu söyleyeyim. Piyasalara neler oluyor? Yani bir anda bu kadar paranın piyasaya yani girmesi, hem altının hem kripto para piyasasının yani forex piyasasının bu kadar canlanmasının sebebi tabii ki de balinaların veya boğa piyasasının başlaması anlamı değil arkadaşlar. Bunu tekrardan söylüyorum.
Şimdi şurada tabii ki birkaç kişi daha bu konuda yayınlarda muhabbetler etmiş ve doğru da söylüyorlar. Yani zaten onlar bizden kat kat tecrübeli insanlar. Şimdi şöyle bir durum var piyasada. Yani piyasanın yükselmesinin sebeplerinden biri arkadaşlar aşırı faiz artışları oldu. Bunu ben zaten belirttim. Hatta tweet'te atmış olmam lazım. Yani Birleşmiş Milletler'in faizleri ara verin demesinin en büyük sebeplerinden biri arkadaşlar. Piyasalar öyle bir dibe gitti ki yani yükselemiyor arkadaşlar. Trend kırıyor, işleme giriyoruz, zarar ediyoruz. Bu sefer ne oluyor? İşleme 500 dolarla giriyorsan 100 dolarla girmeye başlıyorsun. 50 dolarla, 25 dolarla. Bu sefer bu iş bakın kripto para piyasası yani 1 trilyon dolarlık bir piyasa. Yani 1 trilyon dolar bile değil artık. Ama bu işin arkasında daha büyük piyasalar var. Yani size nasıl diyeyim, hisseler, bonolar, cartlar, curtlar. Hani bunların yavaşlaması bütün dünyada daha büyük krizlere sebep olacak. Yani enflasyonu indirebilmek için evet faizler artıyor fakat şu durum gözden kaçıyor. Hani nasıl diyeyim, örnek veriyorum, enflasyonu düşüreceğiz diye piyasalarda işlem hacmi düştüğü için dolayısıyla bu bankalara, hatta birkaç bankanın batma muhabbetleri falan oluştu. Dolayısıyla ne oldu arkadaşlar? İlk başta bu olayı İngiltere sterlin 1.03'ten 1.15'e geldi şu anda. En son bunu 1985 yılında yapmış. Bakın 1985 yılında kaç yıl öncesinden bahsediyoruz. Ne 2008 ne başka bir durum. Yani bir sürü hisse satın alıyor uzun vadeli ve piyasayı canlandırıyor. İlk ayaklanmayı İngiltere başlattı. Şimdi Fed'den yanıt bekleniyor. Fed ne yaptı arkadaşlar? Fed de bütün merkez bankalarıyla toplantı yaptı ve size şu yakım olayı vardı ya, 150-200 milyar dolar bir civarı para yakılmış bugüne kadar. Bu parayı tekrardan piyasalara geri sundu. Bakın yani başa döndü. Yani enflasyonla mücadele vermek için başa döndü arkadaşlar. Bu sefer ne oldu? Eğer faizleri sabit kalacağız derse evet Bitcoin 37 bine kadar gider. Bırakın 27-28 bini, 37 bine kadar gider. Ama Fed şu anda sessizce piyasaları izliyor yani. Yapabileceği bir şey yok. Çünkü faizleri sabit bırakırsa, enflasyon yükselmeye devam ederse bu sefer önüne geçemeyecek. Yani ya Amerika'nın kendi enflasyon verisinin %10 üzerine çıkmasına izin verecek ki bu Amerika için hiç iyi olmayacak. Yani doların dünya çapında değer kaybetmesi, kullanılmaması demek arkadaşlar. Yani Amerika bunu göze alır mı? Bence almaz. Ama Fed'in haberlerini bu aralar çok sık takip edin. Çünkü Fed tamam biz 2022'de faiz arttırmayı durduruyoruz dediği an çok hızlı bir yükseliş gelebilir bütün dünya piyasasına.
Ama biz enflasyonun düşürülene kadar, yani şu anda kaç? %8,5 mu? Hedefleri %5 mi? Biz enflasyon %5'e gelene kadar faizleri arttıracağız demeye devam ederse bu yükselişlerin hepsini geri alabilir piyasa. Yani kim alabilir? Evet, alttan Fed'in cevabını bekleyen balinalar. Zaten çok da bir yükseliş olmadı aslında. Yani %50-200 milyar dolar piyasaya para sunuldu. 50-60 milyar dolar İngiltere Merkez Bankası'ndan kendi bonolarına, şunlara bunlara. Yani şu anda böyle bir piyasa var. Tabii biz yine tekniksel olarak hedeflerimizi bekleyeceğiz. Nedir hedeflerimiz? Evet, Bitcoin şu anda 26.000'e kadar bir formasyonu var. 26.000'e kadar bir anda gitme. Boğa dediğimiz olay arkadaşlar hızlı başlar. 5-10 gün içerisinde hızlıca biter. Ama böyle gıdım gıdım gidiyorsa çok yani heveslenmemek lazım. Ha ne olur 19.000'den mi aldın? Bakın size ne dedim? 18.500 19.500 bandı kırıldığı an 16.000'lere kadar, hatta 12.000'lere kadar parçalı alım yapmak. Ama buradan aldıktan sonra yukarıya gidebilir mi? Ya belki 12.000 dolarları hiçbir zaman görmeyecek. Çünkü neden? Piyasa ekonomileri buna izin vermeyecek ve ne olacak? 2020'nin başına döneceğiz. Para basmalar başlayacak. Enflasyonların büyümesine izin verilecek. Bu sefer büyük ekonomik kriz gelecek. Dolayısıyla sistem tamamen çökecek. Bakalım nasıl bir ortam olur bilmiyoruz arkadaşlar. Yani daha çok milyarder olması demek. Doların dünyada hükmünün kaybolması ve savaşın başlaması demek. Zaten savaş başlama sebebi de bu arkadaşlar. Para hükmünü kaybediyor. Para hükmünü kaybedince ne olacak? Ülkeler birbirlerine ya erzak satmayacak ya daha pahalıya satmaya başlayacak ya da vermeyecek. Bu da ister istemez büyük krizlere sebep olacak. Bakalım, yani burada bizim en önemli dikkat etmemiz gereken nokta FED nasıl bir açıklama yapacak? Yani bir anda gece 3'te 5'te 7'de yani bir açıklama gelebilir. Ama bunu hiçbirimiz bilmiyoruz. Şu anda yakılan bütün paralar piyasaya geri iade edildi. Yakılan para mara kalmadı. Yani bir geri adım attı. İngiltere geri adım attı. Avrupa'dan şu anda hafiften bir geri adım çalışması var. Bakacağız. Bakacağız arkadaşlar. Yani 2020'nin başına döndük denebilir. Eğer enflasyonun yükselmesine müsaade edilirse 37 bine bile gider arkadaşlar bu piyasa. Yani apaçık ortada. Çünkü 37 bine gitmesi için bir bütçe, çok bir bütçe yok. Yani şunu anlatmak istiyorum. Yani bir tane bonolardaki veya herhangi bir hissedeki balina gelse zaten adamlar trilyoner. Yani oralarda 100, 200, 300 trilyon dolarlık paralar dönüyor. Biz burada 1 trilyon doların içerisindeyiz sadece. Anlatmak istediğim olay bu arkadaşlar. Evet, yani çok yazan vardı. Ben de kısaca bir açıklamasını yaptım. Zaten Bitcoin ile ilgili video var arkadaşlar. Kanalda hala duruyor. Bugün attım. Solana ile ilgili attıydım. 33.90'lardaydı. Şu anda 34.25'lerde. Güzel yükselmiş. Daha da devamı inşallah gelir. Yani bir de Ethereum'la attıydım herhalde. Dediğim gibi arkadaşlar, videoların bildirimleri gelmiyorsa direkt Telegram grubuna katılın. Orada zaten ben paylaştığım gibi linki atıyorum ve oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani hemen 3 dakikalık 2 dakikalık videolar çekeceğim zaten bundan sonra kısa kısa hem daha fazla coin atmış olacağım. Çünkü YouTube belli bir adetten sonra bildirim göndermiyor arkadaşlar. Yani eski sisteme geri dönüyoruz. Yani geçen yılki sisteme. Hem böylelikle 1 saat 2 saat yayın izlememiş olursunuz. Hem de en azından herhangi bir teknik bilginiz yoksa kendi kafanıza göre orada bir kendinize bir strateji oluşturabilirsiniz. Ha, hodl mantığınıza hiçbir zaman karışmıyorum. Daha fazlası da olabilir, daha eksiği de olabilir. Benim dediğim gibi 18.500'ün altına kırıldığı an 16.100'lere, 16.000'lere kadar ekstra bir alım yapmam. Evet arkadaşlar, yani hemen şöyle bir bakalım. Arkadaşlar bu normal RSI işte ya. Normal RSI. Bitcoin'in 4 saatlik RSI'yi. Farklı bir RSI değil arkadaşlar. Normal RSI işte. Evet. Hemen şöyle bir yorumlar okuyacağım arkadaşlar. Altcoin'e bakmayacağım. Yeni gelen arkadaşlar yayını en baştan izlerlerse zaten kısa yayın olacak. Kaçacağım. Like atan arkadaşlara da ayrıca teşekkür ederim. Evet. Hocam nakit siz olsan şu an ne yaparsınız? Özgür Bey bakın ben tekrar tekrar söylüyorum. Ben 18.500 19.500 birinci bölge. Artık buradan daha aşağıları 16.000 ve 12.000 yani kademeli alım noktaları. Bir Bitcoin videosu veya bir yayında bahsetmiştim. Ortada yani rakamsal olarak hani düşerse şuradan gibisi. Hatta Twitter'da da sabit konuda var arkadaşlar. Neredeydi o? Hemen bakalım bakın. Burada eğer şu anki fiyat 18.200 buradan bir parça aldım diyelim. Eğer buradan aşağıya giderse bakın 18.200 de atmışım bu resmi. Kademesel olarak 16.000'ler bile yok aslında. Bakın 16.000'ler bile yok. Ama 16.000 aralığında bir destek var. Ve bizim buradaki arkadaşlar senaryolarımız, desteklerimiz bu hatlar. Yani 10.200'e kadar bile bir formasyon oluşabilir. Ama bu buranın aşağısına doğru inerse. Ha, oldu da 25.100 kırıldı. Bu senaryo tamamen ölür. Bu bir senaryo arkadaşlar. Zaten %100 çalışacak diye bir şey yok. Ama çalışacaktı, yani neredeyse çalışacaktı. İngiltere dayanamadı ve sistemini bozdu. Yani faiz sistemini bozdu. Üstüne FED merkez bankalarıyla toplantı yaptı ve bu senaryo şu anlık askıya alındı. Ama FED eğer biz faiz artışlarına ara vereceğiz derse zaten o senaryo tümden ölür. O zaman ben %60-70 belki de hodl mantığına geçer. 20 yani 28-29'da %50 %60'ını boşaltırım, 37'ye kadar beklerim. Ha, daha çok sert yükseleceğine inanmam. Daha sert yükseleceğine inanmam ama güzel bir yükseliş verirler. Ama şu anda güzel bir yükseliş senaryosu var mı? 20.900, 21.000'de benim için Bitcoin kar alıp izleme moduna tekrar gider. Ha, yukarı gidebilir mi? Bakarım. Gerçekten yukarıya kırdı mı? Ha, o zaman derim ki 26.000'lere doğru gidiyoruz. Bir düzeltme beklerim. Direkt giderse sağlık olsun. Yani şu anlık senaryo bu arkadaşlar.
Evet. Teşekkür ederim Özel abi. Ne yapalım abi ya? Özelden çok yazanlar vardı. Onlara bir dönüş yapayım dedim. Çünkü olay çok farklı. Hani yükselme sebebi bir rally olarak değil, İngiltere ve yani birçok merkez bankasının bazı bankaların batma eşiğine gelme olayından ötürü hani enflasyonu gözden çıkarıp piyasaya para sunması. Yani bu. Eğer bu olay daha da büyürse çok tatlı olur ama hayırlısı. Evet arkadaşlar, teşekkür ederim. Şu anlık durum bu. Herhangi bir durum gene söz konusu olsa zaten Telegram'dan paylaşırım. Yani videolar sık sık gelmeye devam edecek. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.